Finansal Yönetim iki dersinin beşinci ünitesi olan kar dağıtım politikası hakkında bir soru çözelim. Yatırımcıların gelecekteki sermaye kazançları yerine bugünden kar payı almayı tercih ettiklerini ileri süren görüş aşağıdakilerden hangisidir? Şıklarımız Miller-Modigliani, klasik görüş, Mayer'ın görüşü, Gordon ve Lintner'in görüşü ve modern görüş şeklinde. Sorumuzun cevabı e, Gordon Lintner olacak, D şıkkı. E, şimdi kar payı e, dağıtım politikasının e, işletmenin sermaye yapısı, işletmenin yatırımları e, bilindiği durumlarda bu kar payı dağıtım politikasının işletmenin piyasa değeri üzerine etkisinin nasıl olacağı araştırılmış ve iki farklı görüş ortaya çıkmıştır. Birincisi Miller ve Modigliani'nin ortaya attığı görüştür. Buna göre işletmenin kar dağıtım politikasının işletmenin piyasa değeri üzerinde bir etkisi yoktur. İşletmenin piyasa değerini etkileyen şeyler işletmenin faaliyet riski ve yatırımlarından elde edeceği kazanç, kazanç yaratma gücü arasındaki ilişkidir. İkinci görüş de Gordon Lintner'in görüşüdür. Buna göre sorumuzun da cevabı aynı zamanda. Buna göre yatırımcılar yani hisse senedi sahipleri gelecekte hisse senedi fiyatının artmasından elde edecekleri sermaye kazancı yerine bugünden kar payı almayı her zaman tercih ederler. Çünkü yatırımcılar riski sevmezler. Hisse senedinin değerinin artmasını beklemeyi riskli bulurlar. Çünkü bu dönemde işletmenin değerini düşürecek olayların gerçekleşebileceğini düşünürler. Buna göre de bir işletme eğer kar payı dağıtıyorsa ya da ne kadar fazla kar payı dağıtıyorsa işletmenin piyasa değeri de bundan olumlu olarak etkilenecektir. <clears throat> Dolayısıyla sorumuzun cevabı D şıkkı.